Merhaba arkadaşlar. Öncelikle videoma hoş geldiniz. Ben Emin Gökmen Görmüş. Kırıkkale Üniversitesi Bilgisayar Programcılığı 1. sınıf öğrencisiyim. Şimdi arkadaşlar bugün sizlerle görsel programlama bir dersimizin vize uygulamasından ikinci soruyu yapacağız. Değiştir butonuna basıldığında değiştirmesi istenen harfler Latin alfabesindeki haline dönüştürülerek text 2'ye yazılacaktır. İlgili yazın demiş. Mesela Ç ve I işaretlenmişse düzeltilmesi gereken metin Ç ve I'yı neye dönüştürecek? C ve i'ye dönüştürecek gibi. Şimdi arkadaşlar isterseniz geçelim uygulamamıza. Ben tasarımı zaten yapmıştım önceden. Evet, tasarımımız arkadaşlar bu şekilde. Tasarımda neler var size açıklayayım tek tek. 3 tane label'ımız var. Metin, düzeltilmiş metin, değiştirilecek elemanlar diye. 2 tane text box'ımız var. Bir tane değiştir butonumuz var. Ve alt tane checkbox'ımız var arkadaşlar. Şu Ç'dir, yumuşak G, I, Ö, U ve Ş şeklinde. Arkadaşlar dilerseniz kodları yazma kısmına başlayalım hep beraber. Arkadaşlar buton 1'in altına öncelikle ne yapacağız? Bir tane string tipinde bir değişken belirleyeceğiz arkadaşlar. Mesela ne olsun? Düzenle yapalım. Checkbox 1 nokta checked diyeceğiz. Eşittir true. Doğruysa yani. Aşağısına geçiyoruz. Şöyle düzenle tipindeki değişkenimizi yapmışız. Düzenle diyoruz. Eşittir düzenle nokta replace. Mesela checkbox birimizde bizim ne var? Hemen şöyle bakalım. Checkbox birimizde Ç harfi var. O yüzden Ç diyeceğiz. Bir tane virgül bırakacağız. Boşluk Ç'yi neye dönüştürmek istiyorsak bu sefer de onu yazacağız. Mesela Ç'yi C'ye dönüştürmek istiyoruz. Bu şekilde yazıyoruz. Mesela checkbox 2'ye geçiyoruz.
Checkbox 2 nokta checked eşittir true'ysa, yani doğruysa diyoruz. Düzenle eşittir düzenle nokta replace. Şimdi neyin düzeltilmesini istiyorsak önce onu yazıyoruz. Mesela yumuşak G, yumuşak G'yi neye çevireceğiz? G'ye çevireceğiz. Şöyle kapatalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde yapacağız. Arkadaşlar mesela checkbox 1'de mesela Ç var. Checkbox 2'de yumuşak G var. Şimdi benim tasarıma bakalım. Ben tasarımda arkadaşlar şöyle kullandım. Checkbox 1, 2 ve 3, 4, 5, 6 diye kullandım. Eğer siz tam tersi yani 1, 2, 3 yani diye kullanıyorsanız checkbox'ınızın ismini yani 2 mi 3 mü ona göre yazacaksınız kendiniz. Ona göre onu kontrol edin doğru olması için. Arkadaşlar checkbox 3 yapıyoruz. Doğruysa dedik. Düzenle eşittir düzenle nokta replace. Şimdi neyin düzeltilmesini istiyorsak yazacağız. Benim checkbox 3'ümde ne var? Hemen bakayım. I varmış. Ben I'nın olmasını istemiyorum. I'yı i'ye çevirmek istiyorum. Arkadaşlar bu şekilde yazıyoruz ve kapatıyoruz şöyle. Evet arkadaşlar şimdi tekrardan yazıyoruz. Bu sefer checkbox 4'e geçiyoruz. Eşittir true'ysa yazdık.
Düzenle eşittir düzenle nokta replace neyi düzeltmek istiyorsak. Checkbox 4'ümüzde ne varmış arkadaşlar bakalım. Ö varmış. O zaman biz Ö'yü neye çevireceğiz arkadaşlar? O'ya çevireceğiz. Böyle kapatmayı da unutmayalım. Şimdi checkbox 5'e geçiyoruz arkadaşlar. Evet, eşittir true'ysa şöyle düzenle eşittir düzenle nokta replace ve checkbox 5'imizde ne var ona bakalım. Checkbox 5'imizde Ü var. Biz Ü'yü neye çevireceğiz arkadaşlar? Ü'yü U'ya çevireceğiz tabii ki de. Bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle kapatmayı unutmuyoruz. Şimdi checkbox 6'ya geçtik. Eşittir true'ysa 6'ya geçiyoruz şöyle. Düzenle eşittir. Düzenle nokta replace checkbox altımızda ne vardı bakalım. Ş var. Ş'yi arkadaşlar neye dönüştüreceğiz? Ş'yi S'ye dönüştüreceğiz arkadaşlar. Bunları ne yapacağız? Textbox 2'nin text'ini yapacağız.
Arkadaşlar, bu son yazdığımız satırda yani değiştir butonuna tıkladığımızda, bastığımızda yani düzenlenmesini göreceğimiz metni göreceğiz. Evet arkadaşlar, şöyle form kısmına bakalım. Tekrar tasarım kısmına. Şöyle kodlarımızı tekrar bakalım. Kod kısmımız arkadaşlar bu kadardı. Bir dahaki videoda bu kodların çalıştırmasını göreceğiz. Şimdilik hoşça kalın.